Neden Estonya'da araç almak bu kadar kolay? Gelin size kendi deneyimimi anlatayım. Süreç gerçekten çok daha hızlı ve tamamen dijital. Türkiye'de ikinci el araç alırken notere gidiyorsun, evraklar, imzalar, onaylar. Eğer bir de kalabalıksa bu işlemler saatler sürebiliyor. Hafta sonuysa zaten sıkıntılı. Estonya'da bu durum bayağı farklı. Şimdi aracı beğendin, firmaya ödemeyi gönderdin. Toplam 10 dakikada araç üzerine geçmiş oluyor. Çünkü noter yok, yazılı bir ruhsat yok. Her şey tamamen sistem üzerinden dijital olarak ilerliyor. Kredi alacaksan da süreç yine çok hızlı. Burada peşinat vermeden bile kredi alma imkanı var. Kredi kullandığında da işlem yine maksimum 15 dakika sürüyor. Çünkü zaten para banka yerine direkt alıcının hesabına aktarılıyor. Araçla ilgili bütün eski kayıtlara da veya varsa kazalara da zaten sistem üzerinden ulaşabiliyorsun. Tamamen şeffaf. Özetle Türkiye'deki gibi koştur koştur evrak işleri olmuyor. Yani çünkü devir ve ruhsat işlemleri tamamen dijital yapılıyor. Keşke Türkiye'de de böyle olsa dediğini duyuyor gibiyim. Çok haklısın. Araç fiyatlarını merak edenler için yoruma link bırakacağım. Estonya'da yaşam ve göç süreçleriyle ilgili daha fazla bilgiler için takip etmeyi unutma. Sorun varsa sor. Bir sonraki videoda buluşalım.